Evet, merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde ışığın soğurulmasından bahsedeceğiz. Bildiğimiz üzere ışık bir enerjidir. Işık bir maddeyle karşılaştığında ya soğurulur, ya yansır ya da kırılır arkadaşlar. Şimdi burada soğurulmadan bahsedeceğiz. Işığın maddeler tarafından tutulması, hapsedilmesi, absorbe edilmesi, tutulması, bunlar ışığın soğurulması kavramını çağrıştırır arkadaşlar. Şimdi ışık tabii bir enerji olduğu için ışık enerjisine maruz kalan maddeler belli bir miktar ne yapabilir? Sıcaklığında bir artış gözlenebilir. Yani madde ısınabilir sevgili arkadaşlar. Işığın bir enerji çeşidi olduğunu unutmayalım ve dolayısıyla diğer enerji çeşitlerine de rahatlıkla dönüşebileceğini hatırlayalım. Şimdi bunu şöyle bir durumda gözlemleyebiliriz. Özellikle açık güneşin etkili olduğu havalarda biliyorsunuz ne yaparız? Bir gölge ararız, değil mi? Neden? Çünkü güneşten gelen ışık ışınları bir ısı artışına neden olacağı için gölge bir yer ararız. Dolayısıyla burada A bölgesinde ve B gölgede olan iki kişinin durumunu karşılaştırırsak eğer, güneşe gördüğünüz gibi direkt maruz kalan kişi ne yapacaktır? Ciddi anlamda ısınacaktır. Belki bu sıcaklıktan bunalacaktır. Ama gölgede kalan kişi de buna nispeten biraz daha serin kalacaktır arkadaşlar. Bu da bize ışığın maddeler üzerinde sıcaklık artışına neden olduğunu gösteriyor. Şimdi yine başka bir durumda bunu bir deneyde bunu gözlemleyecek olursak özdeş kaplar düşünelim. Beyaz, mavi ve siyah olmak üzere. Üçünde de eşit miktarlarda sular olsun arkadaşlar. Bunları eşit sürelerde güneş altında beklettiğimizde son sıcaklıklarına bakacak olursak biliyoruz ki arkadaşlar koyu renkler ışığı açık renklere göre daha çok ne yapar? Soğurur arkadaşlar. Yani bunların biz KLM kaplarında bulunan suların ilk sıcaklıklarına 10 derece dersek eğer, örneğin 3 kabımızda 30'ar dakika suyun altında bekletilsin. Termometre değerlerimiz başlangıçta aynı değerde. 30 dakika sonunda baktığımız zaman arkadaşlar göreceğiz ki örneğin beyaz kaptaki 20 dereceye çıkmış. Mavi kaptaki 30 dereceye çıkmış. Siyah kaptaki su ise 50 dereceye kadar çıkmış olabilir. Bu da bize koyu renkli cisimlerin ışığı daha fazla soğurmasından dolayı daha büyük bir ısı artışına neden olduğunu gösterir arkadaşlar. Dolayısıyla kaplardaki suyun son sıcaklıklarını sıralarsak M büyüktür L'den, o da büyüktür K'dan olacaktır. Yani en siyah olan en fazla ısınacaktır. Beyaz olan ise ışığın birçok kısmını yansıtacağı için en az ısınacaktır değerli arkadaşlar. Evet. Beyaz ışık gerçekten beyaz mıdır? Şimdi bunu tabii tarihin en büyük bilim insanlarından olan Newton merak etmiş bu soruyu ve temin ettiği bir cam prizmaya beyaz ışık kırarak beyaz ışığın içindeki renklerin ayrıştığını gözlemiş arkadaşlar. Ve bakmış ki prizmadan geçtikten sonra beyaz ışık kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor sıralamasıyla kırıldığını görmüş arkadaşlar. Bu da aslında beyaz ışığın bütün renklerin birleşimi olduğunu gösteriyor. Tabi bu sıralama gökkuşağında da görüyoruz arkadaşlar bunu. Bir CD'ye baktığımız zaman ya da bir avizeye baktığımız zaman bu renklenmeleri zaten rahatlıkla görebiliyoruz. Bunu da şu kısaltmayla aklımızda tutabiliriz arkadaşlar. Sessizlerine baktığımız zaman kutu sayamam. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor sıralamasıyla bunun oluştuğunu söyleyebiliriz. Burada dikkat edeceğimiz şu. Kırmızı burada en az kırılandır. Mor ise en çok kırılandır. Bu aralık aynı zamanda insan gözünün algılayabileceği aralıktır. Yani insan kırmızının ötesindeki kızıl ötesi ışınları ve morun ötesindeki mor ötesi ışınları ve diğer bazı ışınları ne yapamaz? Göremez arkadaşlar. Şimdi tabi burada ışıktan bahsediyoruz. Işıktaki renkleri resimdekiyle karıştırmayalım arkadaşlar. Işıktaki 3 tane ana rengimiz vardır. Kırmızı, yeşil ve mavi. Bunların hepsinin birleşimine oluyormuş? Beyaz oluyormuş arkadaşlar. Bunu da akılda kalması için şöyle kısaca kıyma olarak zihnimizde kodlayabiliriz ana renklerimizi. Peki bu 3 tane ana rengin kendi içerisinde ikişerli birleşiminden de ara renkler oluşuyor. Burada da bakacak olursak kırmızı ile mavinin birleşiminden bizim mor diye tabir edeceğimiz magenta, yani mavi artı kırmızı eşittir magenta. Mavi ile yeşile bakacak olursak yeşil, mavi bizim şunu magenta diyelim. Ciyan adını verdiğimiz açık mavi bir renk oluşacaktır arkadaşlar. Şurası ciyan, şurası da magenta. Ve kırmızı ile yeşilin birleşiminden ise gördüğümüz gibi sarı renk elde edilecektir. Ve bu üç rengin birleşimi olan noktada da gördüğümüz gibi beyaz ışığın oluştuğunu gözlemleyebiliriz sevgili arkadaşlar. Tabi cisimlerin nasıl renkli göründüğüyle alakalı bilgilere değinecek olursak arkadaşlar, cisimlerin farklı renklerde görünmesinin temel sebebi ışığın bu cisimlerde soğurulması ve yansıtılması özelliğiyle alakalıdır. Beyaz ışık, bunu tabii kategorilendireceğiz şimdi arkadaşlar. Sırayla gidelim. Beyaz ışık altında bütün cisimler kendi renginde görünür. Biz biliyoruz ki beyaz ışığın içinde kutu sayamam dediğimiz bütün renkler mevcut arkadaşlar. Yani kırmızı bir cisme beyaz ışık göndererek aslında ben bütün renkleri göndermiş oluyorum. Fakat kırmızı renkli cisim beyaz ışığın içindeki sadece kendi rengini yansıtırken diğer renkler ne yapılır? Soğurulur arkadaşlar. Ve gözlemci bu cismi kırmızı olarak görmüş olur. Aynı şekilde mavi bir cisme baktığımız zaman beyaz ışığın içindeki maviyi yansıtabilirken diğer renkler bu cisim tarafından ne yapacaktır? Soğurulacaktır. Dolayısıyla beyaz ışık hangi rengin üzerine düşerse biz o cismi o renkte görmüş oluruz. Yine diğer bir durumdan söz edelim. Beyaz cisimler hangi ışık rengini alırsa o renkte görünür arkadaşlar. Beyaz bir zemin düşünelim. Kırmızı yansıtırsak, kırmızı gönderirsek kırmızı yansır. Yeşil gönderirsek yeşil yansır. Mavi gönderirsek mavi yansır. Yani siz hangi rengi gönderirseniz gönderin beyaz bir zemine, cisme, o beyaz zemin o rengi ne yapacaktır? Gözümüze yansıtacaktır. Diğer bir durum, siyah cisimler ise bütün renkleri soğuracağı için ya da yansıtmadığından dolayı siyah görünür arkadaşlar. Yani siz bu siyah cisme, siyah zemine kırmızı da gönderseniz yansıma olmayacaktır.
Mavi de gönderseniz yansıma olmayacaktır. Dolayısıyla bu cisim bu bakımdan ne görünecektir? Siyah, siyah görünecektir arkadaşlar. Evet, yine devam edelim durumlarımızı gözlemlemeye. Başka bir duruma bakacak olursak bir cisme kendi renginde ışık gönderilirse o renkte görünür. Yani ışık mavi, cisim de mavi. O yüzden mavi rengi yansıtacağı için zaten mavi göreceğiz. Kırmızı gönderdik ve tabii ki bu kırmızıyı yansıtacağından dolayı kırmızı göreceğizdir. Diğer bir durum ana renk. Bir cisme nedir ana renk? Kırmızı, yeşil, mavi. Farklı bir ana renk ışık gönderilirse siyah görünür. Dediğimiz gibi yansıma ile gözümüze gelen ışık rengini biz görüyoruz. Dolayısıyla burada yeşil cisim mavi ışığı ne yapamayacaktır? Yansıtamayacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla yansıma olmadığından bu gözlemci tarafından siyah görülecektir. Aynı şekilde kırmızı bir cisme yeşil bir ışık gönderdiğimiz zaman ne olacaktır? Yine yansıma olmayacaktır. Ve olmadığından dolayı da gözlemci tarafından siyah olarak algılanacaktır. Evet, konumuzu yavaş yavaş toparlayalım değerli arkadaşlar. Son olarak tabii güneş enerjisi. Tabii güneşin canlılığın temel kaynağı olduğunu, en büyük enerji kaynağı olduğunu hatırlayalım ve ışık enerjisi taşıdığını ve bu enerjinin de bir takım teknolojiler aracılığıyla farklı enerjilere dönüşeceğini unutmayalım. Bunlara sırasıyla değinecek olursak bunlardan bir tanesi nedir? Güneş panelleri. Zaten halihazırda su ısıtmada kullandığımız bir sistem. Yani güneş panellerinde ne oluyor arkadaşlar? Işık enerjisi ısı enerjisine dönüşüyor. Yine güneş pilleri bu sayede biliyorsunuz artık sokaklarda, lambalarda, trafik lambalarında güneş pilleri fazlasıyla kullanılıyor. Gündüz depoladıkları bu enerjiyi akşam ışık enerjisine dönüştürerek kullanmış oluyoruz. Yani kısacası güneş pilleri ışık enerjisini elektrik enerjisine ve daha sonrasında ışık, hareket gibi enerjileri dönüştürerek kullanılan bir teknolojidir arkadaşlar. Bir diğer doğal bir dönüşüm olan fotosentez. Tabi fotosentez, foto ışık demektir. Sentez ışık yardımıyla birleştirme demektir. Biliyorsunuz bitkiler ışık enerjisini ne yaparlar? Yapısındaki bir takım dokularla, organellerle bizler için gerekli olan besin ve oksijene dönüştürürler. Yani buradaki dönüşüm de kısacası ışık enerjisinden kimyasal enerji ve devamında besin enerjisi gibi enerjilere dönüştürülür. Bir diğeri tuzlu sudan tatlı su elde edilmesi. Yani bunu da arkadaşlar özellikle tatlı su sıkıntısı yaşayan bölgelerde şu şekilde devasa tuzlu ya da deniz suyu da diyebiliriz. Tuzlu su havuzları kurarak ne yapılıyor? Buharlaşması sağlanıyor ve yukarı kurulan soğutucu tavana çarpan su damlacıklar halinde bu kaplara dökülüyor. Yani şurada tuzlu su var. Buralarda ise tatlı su birikmiş oluyor arkadaşlar. Son olarak radyometreye de değinelim ki radyometrenin diğer adı da nedir? Işık değirmeni de diyoruz biz buna. Şimdi şu şekilde bir aygıt. Bir tane siyah, bir tane beyaz, iki tane paneli var. Ve ışık enerjisine maruz kaldığında arkadaşlar biz biliyoruz ki koyu renkler açık renklere göre ışığı daha çok soğurur. Ve bu soğurulmanın etkisiyle durmakta olan radyonun panelleri dengelenmemiş kuvvetler etkisine geçerek dönmeye başlar. Yani buradaki dönüşüm de ışık enerjisinden hareket enerjisine bir dönüşümdür değerli arkadaşlar. Evet. Yine her zamanki hatırlatmamızı yapıyoruz. Lütfen dikkatle durdurarak dinleyelim. Notlarımızı alalım ve peşinden sorularımızı çözelim değerli arkadaşlar. Hoş kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.